Ben Yaren Sakar, Antakya'da yaşıyorum. Şu anda Deprem Dayanışması Derneği'nde bir projede proje koordinatörlüğü yapıyorum. Çocuklarla çalışıyorum ve kadın çalışmalarına destek oluyorum. Depremden sonraki süreçte çadır kentler kuruldu ve şu anda da aslında konteyner kentlerde yaşıyor kadınlar. Çadır kentlerin hepsi kapandı fakat en başta biz de akut süreçte gelen yardımları dağıtırken sürekli şunu duyuyorduk. Çadır kentlerde kadına şiddet var fakat herhangi bir kadınların ulaşabileceği bir kamu kurumu olmadığı için o dönemde bu şiddet artarak devam ediyor. Çünkü kadınların zaten güvenli alanı da yok olmuş oluyor ve üstüne tamamen açık bir şekilde buna maruz kalıyorlar. Çünkü atıyorum yan çadırdaki bir kadın şiddete uğruyorsa biz bunu diğer çadırdaki kadından duyuyorduk gibi. Sonrasında bu konteyner kentlere geçişte de değişmedi. Hala da devam ediyor. Çünkü şu anda da buradaki barınma sorunu halihazırda devam ettiği ve aslında bu kadınlar hala 21 metrekare içerisinde küçücük bir alanda iş yükleri deprem öncesi ve sonrası 2 kat, 3 kat, 5 kat, 10 kat arttığı için bu sefer daha da sindirilmiş tırnak içerisinde bir haldeler. Çünkü hali hazırda hala ulaşabilecekleri kamu kurumları yok aslında. Çünkü bir de Türkiye'nin içinde bulunduğu durumdan kaynaklı ulaşabilse de ne olacağını da kendi biliyor. Hiçbir şey değişmeyecek düşüncesine daha çok kapılıyor. Çünkü küçücük bir alanda yaşamaya da devam ediyor. Başka bir dünya mümkün gerçekten ve biz birlikteyken bir şeyleri başarabiliriz. Orada alanlarda beraber sesimizin fazla çıkması, hep birlikteyiz ve bizden korkun da aslında. Biz buradayız ve biz hala yaşıyoruz ve biz bu şekilde yaşıyoruz'u beraber duyurmak tabii ki her zaman birlikte olmak daha fazla ses çıkarıyor. Bu yüzden hep birlikte olmaya çağırıyoruz bütün kadınları da.
Ben Tuğçe Kılınç, Mustafa Kemal Üniversitesi'nde okuyorum. Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Antakya'da sadece binalar yıkılmadı. Kadınlar hem güvencesiz yaşama maruz kaldı hem de yoksulluğun artması kadınları daha da bağımlı hale getirdi. Bu da şiddeti, ev içi şiddeti daha da artmasını ve kadınların pasifize edilmesine yol açtığını düşünüyorum. Sadece çadır kentlerde yaşayan kadınların yaşadığı şiddetin artmasından ziyade sokaklardaki sokak ışıklarının olmaması bile kadınları eve mahkum etti, çadıra, konteynere mahkum etti. Bu da şiddeti daha da pekiştirdi. Durumumuzun olağanüstü koşullar altında sayılması erkek şiddetinin cezasızlaştırmasını pekiştirdi. Şu an eskiye göre daha da cezasız bir erkek şiddeti mevcut.
Kadınların 25 Kasım'da bir araya gelmesi, dayanışma göstermesi ve kendinin yalnız olmadığını hissetmesi bence en önemli şey. Onun dışında bir şeylere ses çıkarabiliyor olduğunu göstermek kadınları hem cesaretlendirecek hem de bir şeyleri değiştirmek için güç verecektir diye düşünüyorum.
Ben Sevilay Elmas, Eğitim Sen Hatay Şubesi Kadın Sekreteriyim. Şu an burada kadınların sosyalleşmeyle alakalı çok ciddi bir problemim var. Çünkü merkez zaten tam bir enkaz altında. Kadınlar ve çocuklar ve tabii ki tüm halk toz içinde bir hayat yaşıyor. Bu sebeple sağlık problemleri artarak devam ediyor. Kadınlar çocuklarıyla alakalı kaygılarından kaynaklı zaten ev içine mahkumken çok daha mahkum bir hale geldi. Çünkü deprem kaygısı hala sürüyor. Evlerinin güvenli alanlar olup olmadığından emin değiller. Onun dışında evlerinde kalmayanlar, konteynerlarda kalanlar da özel alandan mahrumlar. Özel alanın sınırlılığından kaynaklı ev içindeki gerilimlerin had safhaya ulaştığını biliyoruz. Çünkü problemlerin konuşulabileceği veya daha rahat özel hayatlarının yaşanabileceği, günlük geçimlerini daha rahat bir şekilde karşılayabilecekleri bir imkanları yok. Bu da stresi, kaygıyı arttırıyor. Bundan kaynaklı şiddetin, fiziksel şiddet veya diğer şiddet türlerinin de arttığını gözlemliyoruz. 25 Kasım zaten mücadele, şiddetle mücadele ve dayanışma günü. Mücadelenin her daim sürmesi ve hatta yükselmesi gerekiyor. Türkiye genelinde de zaten şiddet korkunç boyutlara ulaşmış durumda. Ama az önce de söylediğim gibi konteyner kentlerde yaşayan ailelerin, kadınların şiddet problemi çok daha yüksek. Çünkü barınmayla alakalı çok ciddi bir problem var. Bu yüzden mücadelenin de yükseltilmesi gerekiyor, dayanışma ruhunun da yükseltilmesi gerekiyor. Ve biz biliyoruz ki herhangi bir kadının yaşadığı bir problem değil bu sadece. Bu bütün kadınların ortak problemi. Ortak problemin de görünürlüğünü sağlamak için, bunu sadece ben yaşıyorum dememek için, bir arada kimin ne yaşadığını, her bir kadının probleminin ne olduğunu görmek, onun üzerine konuşmak, bu anlamda dayanışmak ve oradan da bir güç yaratmak, olan gücü de daha çok açığa çıkarmak için bir arada olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kadınların maruz kaldığı o kadar çok çeşit şiddet var ki sadece fiziksel şiddet olarak algılamıyoruz. Aslında bunun fiziksel şiddetin yanında psikolojik şiddeti var, ekonomik şiddeti var, istihdamdan geri tutulma şiddeti var, yönetememe şiddeti var, karar verme mekanizmalarında olmamaları şiddeti var. Yani bütünen aslında erkek egemen zihniyetin, erkin, kadını ne kadar ikinci, üçüncü plana ittiğini, aslında en büyük yükün kadınlarda olduğunu, hayata dair en büyük yük kadınlara olduğu halde kadın emeğinin görülmediğini, kadın mücadelesinin görülmediğini ama bu noktada Kadın özgürleşmezse toplum da özgürleşmez. Mantığıyla, şiarıyla biz önce kadın özgürlüğünün gerçekleşmesi için çalışmalarımıza daha da hız vereceğiz, daha da çok örgütleneceğiz. Buna çok ihtiyaç var. Özellikle ülkemizde konuşulan barış ve demokratik toplum sürecinde kadın mücadelesinin ne kadar önemli olduğunun ve bizim şiddete karşıki ısrarımızı, özgürlükteki ve barıştaki ısrarımız her zaman devam edecektik. Bu konuda da çalışmalarımızı hız kesmeden devam ediyoruz. Daha da yoğunlaştırıyoruz. Hatay'da evet 25 Kasım saat 5.30'da akşam 17.30'da önce bir basın açıklamamız olacak. Daha sonra da bir yürüyüşümüz gerçekleşecek. Kadınlar orada isyanlarını, isteklerini, taleplerini hepsini haykıracaklardır. Bütün kadın arkadaşlarını gerçekten kendi kimliklerine, kendi bedenlerine sahip çıkma noktasında hepsinin bu yürüyüşe destek vermesini, hepsinin kendi kendi haklarını, çocukların haklarını, toplumun haklarını korumadaki rollerinin ne kadar büyük olduğunun farkına varmalarını ve bu sürece destek olmalarını diliyoruz.